Herkese merhaba arkadaşlar. KDV Ders 2'den hepinize merhabalar, hoş geldiniz dersime. Bu derste işlemlerin Türkiye'de yapılmasını işleyeceğiz. 3065 sayılı kanunun madde 6'sı. Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 6. maddesinde vergiye tabi işlemlerin Türkiye'de yapılması gerektiği belirtilmiştir. Yani bu ne demek? Malın veya hizmetin Türkiye sınırları içerisinde olması gerekiyor demek. Yani nasıl Türkiye içerisinde olması gerekiyor? KDV'nin uygulanabilmesi için işlemin Türkiye sınırları içerisinde yapılması gerekiyor. Türkiye'de bir malın teslimi veya hizmetin ifası yapıldığında bu işlem KDV üzerinden vergilendirilebilir. Ama yurt dışında yapılan işlemler KDV düzenlemesinin dışındadır. Bunlar için istisna vardır. Belli başlı istisnalardan yararlanır firmalar. Yurt dışında yapılan özellikle ihracatlarda, mal teslimlerinde veya hizmet verilmesinde KDV'den istisna kuralları vardır. Bunları ilerleyen süreçte zaten göreceğiz. Özel durumlar için ve hizmet türleri için farklı farklı düzenlemeler var. Şimdi işlemlerin Türkiye'de yapılması demişken ne demek istiyoruz aslında? Bir malın Türkiye'de yani bir malın Türkiye'de satılması. Bir şirket Türkiye'de bir müşteriye mal satıyorsa, bu şirket Türkiye'de ise o işlem KDV'ye tabidir. Türkiye'de hizmet verilmesi, Türkiye'de yapılan bir inşaat işi veya danışmanlık, mesela mimarlık işlemi varsayalım. Ahmet diye bir arkadaşımızın verdiği mimarlık hizmeti Türkiye içerisinde bir şirkete veya bir mükellefe, bir kişiye verdiği mimarlık hizmeti KDV'ye tabi olacak. İhracatta ise ne demiştik? Türkiye'den başka bir ülkeye yapılan mal teslimleri KDV'den istisna demiştik. O yüzden yani KDV'nin Türkiye sınırları içerisinde gerçekleşmesi gerekiyor. Netleştirmek gerekirse Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 1. maddesinde Türkiye'de yapılan ve belirli koşullara sahip mal teslimleri ve hizmet ifalarının KDV'ye tabi olduğu belirtildiğini söylemiştik. Tabii ki bir işlemin KDV'ye tabi olabilmesi için iki temel şart var. Bir, işlemlerin Türkiye'de yapılması, yani Türkiye sınırları içerisinde gerçekleşmesi. İki, birinci maddede belirtilen şartları taşıyan mal teslim hizmetlerinin ifasının KDV'ye tabi olması için işlemde mal veya teslimin hizmet ifası olmalı. Bunlar belirli şartları taşımalıdır.
İthalatta şimdi ithalat bildiğiniz gibi yurt dışından Türkiye'mize, güzel ülkemize getirilen mallar veya hizmetler diyoruz. Bunlar özel bir durumdur ve herhangi bir şart aranmaksızın bunlar katma değer vergisinin konusuna girer. Yani KDV'ye tabi işlem sayılır bunlar. Ama ihracat ne demiştik? Yurt dışında yapılan ihracat, hizmet ifası veya mal teslimi katma değer vergisinden istisna sayılır demiştik. Uluslararası taşımacılık. Burada uluslararası taşımacılık derken ne demek istiyoruz? İşte gemiler, tırlar, kamyonlar, uçaklar. Bildiğiniz gibi bunlarla malları Türkiye içinde veya Türkiye dışında teslimini gerçekleştirebiliyoruz. Eğer bir mal Ankara'dan Türkiye'mizin örneğin Ordu'ya, benim yaşadığım ile gelirse bu mal teslimi ne yapmış olur? Türkiye içerisinde gerçekleştirilmiş olur. Bu yüzden KDV'ye tabi tutulur. Ama bir malın Konya'dan yurt dışında Fransa'ya veya Almanya'ya gönderilmesinde Türkiye sınırları içerisinde ki hareket KDV'ye tabiyken sınır dışına, yani gümrükten çıktığı anki andan sonraki işlemleri katma değer vergisine tabi tutulmayacağını söyleyelim. Şimdi mal teslimi için malın tabii ki Türkiye'de olması lazım. Yani malı Türkiye'de teslim etmemiz lazım. Hizmet için ise farklı bir durum var. Hizmetin illa Türkiye'de olmasına gerek yok arkadaşlar. Hizmetin ifasının Türkiye'de olmasına gerek yok. Hizmetin Türkiye'de faydalanılması da KDV'ye tabi tutar o işlemi. Yani benim örneğin bir yazılım firmasından Türkiye'ye kendi firmama bir yazılım firmasından bir program yazılımı alıyorum. Programdan nerede faydalanıyorum? Türkiye'de. O zaman ben KDV'ye tabi bir işlem yapıyorum. O yüzden yani hizmetin illa Türkiye sınırları içerisinde değil, yani yurt dışından da online bir şekilde verilebilir. Bir sürü hizmet şekli var çünkü. Burada dikkat etmemiz gereken en büyük husus bu. İlla hizmetin Türkiye içerisinde ifade edilmesi değil de Türkiye'de faydalanılması da yeterli oluyor bizim için KDV'ye tabi tutmamız için.
Şimdi KDV Kanunun 6A maddesine göre mal teslimi malların teslim anında Türkiye'de bulunması durumunda Türkiye'de yapılmış sayılan işlemler için KDV'ye tabi tutacağız dedik. Teslimin yeri yani teslim Türkiye sınırları içerisinde gerçekleşecek. Şimdi bir Türk vatandaşının Türkiye dışındaki bir yere mal teslimi KDV'ye tabi tutulmaz. Ancak yabancı uyruk, illa Türk uyruklu olmasına gerek yok. Hani KDV'ye tabi tutmamız için. Yabancı uyruklu bir kişinin Türkiye içerisinde geldi, bir mal teslim etti. Bu işlemi biz KDV'ye tabi tutabiliriz. Türkiye dışındaki teslimler zaten KDV düzenlemelerine dahil değildir. Bu tür teslimler KDV'den dolayı vergilendirilmez. O yüzden bir malın Türkiye'de herhangi bir şekilde teslim edilmesi, hareket etmesi bizim KDV kanunlarında bu işlemi KDV'ye kapsayabilir derken Türkiye dışarısında bir teslim gerçekleştiyse KDV'ye tabi değil. 6B'de de hizmetin Türkiye'de yapılmış sayılması için iki farklı şart vardır diyor. Hizmetin Türkiye'de yapılması, yani hizmetin fiilen Türkiye sınırları içerisinde gerçekleşmesi ve hizmetten Türkiye'de faydalanılması. Yani hizmet başka bir ülkede sağlanabilir ama Türkiye'de fayda görüyor. O zaman ben ne diyorum? Bu işlem Türkiye'de yapılmış sayılıyor. O yüzden ben bu hizmeti KDV'ye tabi tutuyorum. Bu iki şartın aynı anda gerçekleşmesi gerekmiyor. İlla birisi gerçekleşse bile o hizmet artık KDV'ye tabi tutulmuş oluyor. Şimdi iç parkur dış parkur olayı var. Şimdi 7. maddeye göre uluslararası taşımacılık işlemlerinde yalnızca Türkiye ile yabancı ülkeler arasında yapılan taşıma ve taşıma ticaret işlerinin Türkiye'deki iç parkura isabet eden kısmı vergiye tabi tutuluyor. Ben burada sizin daha iyi anlayabilmeniz için iki tane video hazırlamıştım. Şimdi videolarımızı izleyelim. Bakın, İstanbul'dan Ordu'ya bir mal teslimi KDV'ye tabiyken İstanbul'dan Fransa'ya bir mal teslimi veya hizmet ifası KDV'ye tabi tutulmayacak. Ama burada şuna dikkat edelim. Örneğin Ordu İstanbul'u tam tersi sayalım. Ordu'dan bir mal İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da kargo sürecinden geçiyor ve kargo sürecinden sonra bu Bulgaristan sınır kapısından dışarı çıkıp Avrupa'ya doğru hareket ettiğini varsayalım.
O sınır kapısından çıkana kadar olan tüm işlemler KDV'ye tabiyken sınır kapısından dışarı çıktığı andan itibaren işlemler KDV'ye tabi tutulmayacak. Burası umarım anlaşılmıştır. Tekrardan yani burada Ordu'dan İstanbul'a varsaydık. İstanbul'da kargoladık veya işte bir lojistik firmasıyla anlaştık. O lojistik firmasının o işte tırla mı gidecek artık neyle gidecekse Türkiye sınırları dışarısına çıkana kadarki tüm işlemler KDV'ye tabiyken Türkiye sınırları dışına çıktığı an KDV'ye tabi değil. Veya Ordu'dan bir yazılım firması veya bir MaliMüşavirlik olmaz ama varsayalım. Yurt dışında Fransa'da bir şirkete hizmet veriyorsa KDV'ye tabi tutulmayacak. Ancak Fransa'dan Ordu'ya bir hizmet ifası varsa ve bu hizmet ifasından Türkiye sınırları içerisinde ben yararlanıyorsam KDV'ye tabi tutacağım bu işlemi. İç parkur, dış parkur olayı budur. Umarım anlaşabilmişizdir parkur dış parkur olayını. İç parkur Türkiye sınırları içerisi, dış parkur artık o sınır kapısından geçtiğin an itibaren siyasi sınırların dışına çıktığın andan itibaren KDV'yi bize bağlamıyor. Şimdi verginin konusu ile ilgili çeşitli hususlar dersine geldik. Bu dersi burada bitireceğim. Kısa bir ders olacak. Neden? Çünkü Türkiye'de işlemin Türkiye'de gerçekleşmesi, yani KDV kanununun en önemli can alıcı noktalarından bir tanesi bu konuydu. Türkiye'de faydalanılması veya Türkiye'de teslimi. Burada umarım anlaşılmıştır bu konu. Bu konu bizim için önemli. Hangi işlemi KDV'ye tabi tutacağız, hangisini KDV'ye tabi tutmayacağız bilirsek daha rahat ederiz. Şimdi bu derste neler öğrendik? Öncelikle Katma Değer Vergisi Kanunu'nun 6. maddesine göre Türkiye'de mal ve hizmetlerin Türkiye içerisinde malın Türkiye'de teslimi, hizmetin ise Türkiye'de teslim veya yani yapılması veya ifası veya yararlanılması durumunda KDV'ye tabi tutulur demiştik. İhracat istisna demiştik KDV'den. İthalat KDV'ye tabi demiştik. Mal teslimi için malın illaki Türkiye'de teslim edilmesi lazım demiştik ama hizmet için faydanın Türkiye'de olması da yeterli demiştik.
İç parkuru, dış parkurdan bahsetmiştik. Başka da galiba eklemem gereken bir şey yok. Önemli hususlar bunlar. Yani işlemlerin Türkiye'de yapılması hususu madde 6 bu kadar. Yani bizim için önemli kısmı bu. Şu hizmetin Türkiye'de ifa edilmesi ve Türkiye'de yararlanılması ki aklınızı karıştırmasın arkadaşlar. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. İlla ki biliyorsunuz online artık bir sürü işlem yapılabiliyor. Hani Türkiye'de bir işlemden biz faydalanıyorsak bu KDV'ye tabi tutulur. Aynı şekilde ihracatı da şöyle düşünün. Pardon, ithalatı da şöyle düşünün. İthal mal nereye geliyor? Türkiye'ye geliyor. İthal mal nerede kullanılacak demek bu? Türkiye'de kullanılacak demek. Yani Türkiye'de faydalanılacak demek aslında. O yüzden KDV'ye tabi diyoruz. Ama ihracattaki mal nereye gidecek? Yurt dışında bir yere gideceği için KDV'ye tabi değil, istisna diyoruz. Bu dersimiz bu kadar. Fazla da uzatmaya gerek yok. Umarım anlaşılmıştır. İlk videoların biraz amatörlüğü var üstümde. Kusura bakmayın o yüzden. KDV'deki işlemlerin Türkiye'de yapılması, yani 3065 sayılı kanun madde 6 dersi buraya kadardı. Yine iyi dileklerimle size veda etmek istiyorum. Umarım hayatta her zaman başarılı olursunuz. Başarı ışıkları her zaman yolunuzu aydınlatır. Çalışmaya tam gaz devam edin. Elbet bir gün başaracaksınız. Elbet bir gün başaracağız hep beraber. Bu ders bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dersime katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.